Alo, bir planım var. O Sadık'ı en yakın zamanda geberteceğim. En yakın zamanda.
Nasıl?
Beni takip ediyorlar.
Nereden biliyorsun?
İdris'cim nereden bilebilirim? Takip cihazı falan yerleştirmişlerdir. Dışarıda bir araba var şu an, siyah bir araba.
Halletmemi ister misin?
Evet, hallet lütfen. Yani umarım. Adamlar işimize yarayabilir.
Tamam, o iş bende.
Haber bekliyorum senden. Leyla, hoş geldin.
Biraz konuşabilir miyiz?
Tabii ki lütfen. Gelsene içeri. Gel gel. Biraz acıkmıştım da. Sen de yer misin? Hazırlayayım mı?
Yok, devam et sen.
Peki. En son bıraktığımda bayağı öfkeliydin, değil mi?
Hala öyleyim. Sen de beni gördüğüne pek heyecanlanmış gibi değilsin.
Ha yok yahu. Ben kafam dağıldı. Olur mu öyle şey? Estağfurullah. Tabii ki heyecanlandım. Ama dediğim gibi yani son konuşmamız pek iç açıcı değildi. O yüzden bilemedim çok ne yapacağım. Hatta ne yalan söyleyeyim şeyi bile düşündüm. Yani bizim hakkımızda verdiğin ayrılık kararı acaba doğru muydu hakikaten diye. Yani biraz hak verdim sana.
Benim tanıdığım Kenan'a ne oldu?
İnsanlar değişir.
Bu kadar hızlı mı?
Sen buraya başka bir şey için geldin. Yanılıyor muyum?
Sana bir soru sormam lazım.
Lütfen.
Oyuncakçı ile ilgili. Dönmüş olabilir.
Nereden anladın bunu? Yani epeydir ortalıkta değil ya.
Evet. Ama dönmüş olabilir. Sonuçta yarım kalmış bir işi var, değil mi?
Evet, yarım kalan bir işi vardı. O yüzden dönmüş olabilir. Çok mantıklı.
Manifestosunu sen okudun hatırlarsan.
Evet, ben okudum. Gayet kararlı gözüküyordu. Kendinden emindi, gözü karaydı. Bence işini tamamen bitirmeden buradan gitmez gibi görünüyor. Yani bana öyle gelmişti. Ama yine de konumuz bu değil. Sen benden bir şey saklıyorsun. Daha doğrusu söylemiyorsun. Görüyorum gözünde. Bana güvenmiyor musun sen? Bir laf verecek kadar.
Güvenmiyorum. Sen bu dünyada güven konusunda konuşabilecek son insansın.
Çok haklısın. Söyler misin Leyla? Neden buradasın? Bu oyuncakçı hikayesinin palavra olduğunu biliyorum. Sen neden seni bıraktığımı, neden gittiğimi sormak için buradasın. Yanılıyor muyum?
Belki de. Kenan, ben tam olarak niye buraya geldiğimi bilmiyorum. Belki de o yüzden geldim. Kenan, benim bir hayatım var. Ve devam etmek istediğim bir hayatım var.
Haklısın.
Ben sürekli senden bir cevap gelmesini bekleyemem.
Haklısın.
Gerçek, tatminkar bir cevap.
Haklısın. Gerçekten. Vallahi çok haklısın. Yemin ediyorum sana. Dem, az önce dediğim gibi işte. Verdiğin kararın doğru bile olduğunu düşünmeye başlamıştım. Yani ayrılık kararı alman, yani bizim olamayacağımızı düşünmen çok anlaşılır. Anlatabiliyor muyum?
İlk öpüşmemizi hatırlıyor musun?
Evet. Unutmadım.
Unutmuştun.
Unutmadım, şu an bile aklımda.
Kenan, ne oldu sana? Sana ne oldu? Ne oldu böyle? Bana anlat artık şunu.
Aynı şeyi konuşacağız, farkında mısın? Sıkıcı.
Hı hı. Birileri özlemiş galiba. Ne? Ben de özlemişim, evet. Kabul ediyorum.
Sö- söylemeyeceksin.
Keşke söyleyebilecek bir şeyim olsaydı da söyleseydim sana.
Sana son bir şans vermek istedim. Kullanmak istemedim.
Hey hey hey, durum böyle dramatikleştirme. Her şeyi gelip söyleyip söyleyip gidemezsin böyle. İstiyorsan kalabilirsin benimle. Yani yemekten sonra. İstersen bir şeyler yapabiliriz.
İyi geceler.
İyi geceler.
Bu sen değilsin. Bu sen değilsin.